Eklenti ve kesintiler tabımız. Burada personellerin standart olarak her ay aldığı yemek parası gibi hem oransal hem de tutarsal olarak değer girebiliriz. Bunun dışında ekstra olarak bir çocuk parası alıyorsa bu oluşturulabilir. Bunun damga vergisi, gelir vergisi ve SSK muafiyet durumları buradan belirtilebilir. Aylık gün ya da hesaplama ya da kıdem tazminatına dair olup olmadığı gibi seçenekleri belirtebiliyoruz. Bunun dışında yine personelden her ay yapılan standart kesinti varsa mesela ne olabilir gibi maaş üzerinden oransal olarak kesintiler girilebilir. Ya da o ay için avans aldıysa ya da belirli bir avans alıp her ay belirli bir kısmı kesilecek de olabilir. Bunları belirtebileceğimiz, puantaja aktarılıp aktarılmayacağı ile ilgili de ayarlamaları yapabileceğimiz, hangi personelimize yapacağımızı soruyor. Burada hepsine toplu olarak da bunları aktarabiliriz. Evet. Bunun dışında ilgili kesintiden ya da alandan matrah açıp kapatma gibi işlemleri de gerçekleştirebiliyoruz.